Buradan kaçabilir misin? Minecraft'ta devasa taş hapishane mi? Bu tuzağa düştüm. Lavaların üzerindeki kaya hapishanesi ve elimde sadece kaçmak için bu eşyalar var. Bu mümkün mü diye düşündüm. İnanılmaz gibi görünse de aslında oldukça basit. Bu eşyalara bakacaksınız ve ne yapacağınız hakkında hiçbir fikriniz olmayacak. Onlarla. Ama aslında ilk adım bu suyu kurutmak için süngeri kullanmak, ardından shulker'ı yerleştirmek. Şimdi beni vurmasını bekleyeceğim. Çünkü bilmeyenler için saldırısı on saniye boyunca havada kalma etkisi yaratıyor. Bu yüzden o etkiyi ikinci kata çıkmak için kullanacağım. İkinci katta ilk yapacağım şey bu deliği buzla kapatmak olacak. Böylece shulker beni rahatsız etmeyi bırakacak. Şimdi bir zıplama iksiri yapmak için demleme standını kullanacağım. Bunun için bir tavşan ayağı ve iksiri güçlendirmek için parlayan taş tozu gerekecek. Süngeri hatırlıyor musun? Şimdi üçüncü kata zıplayabilmek için yine destek olarak kullanacağım. Şimdi buradan çıkmak için elimizde sadece bir merdiven ve bir ender inci kaldı. İksirin etkisini kullanmaya devam edebilmemiz için hızlı olmamız gerekecek. Merdiveni oraya koyup üzerine tuhaf bir aksaklıkla zıplayarak blokların kenarına nişan alacağım ve ender incisini fırlatacağım.
Eğer kaçmayı başarırsanız on yıl boyunca kötü şansınız olacak. Videoyu beğenmeyen herkes için.
Biyografimdeki bağlantıdan aldığım bu özel soner incisini atıp ana kayadan geçerek hapishaneden kaçtım. Basit, değil mi? Ha, dediğim gibi.